Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar. Şu yavrularda neye bayılıyorum biliyor musunuz? Bakın şimdi. Yemek yiyorlar ya, bak şimdi. Beğendiniz mi? Eşekler. He? Beğendiniz mi? Bak kuyruk sallıyor. <laughs> Bak şimdi. Bak şimdi kuyruk sallıyor bak. Ne haber, beğendin mi paşam? Bak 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 bak. Kuyruktan belli. Beğendin mi paşası? Sen beğendin mi oğlum? Bu aynı paşa ya. Bu tam bir paşa. Bu da bu da dedesine benziyor sanki ya. Bak bu şerefsiz kedi. Hadi yiyin bakalım. Oh. Ay elini ayağını sokma. Elini ayağını sokma. Adam gibi ya. İnsan gibi ya. Hadi. <laughs> İnsan gibi ya. Hadi güzel güzel. Oh. Mamoşunu da yesinler. Hadi mamoşunu yesinler. Baboş koşu. Oh, var ya bu mamayı çok güzel yiyorlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Ümit Gümüş kardeşimiz bize göndermişti bu mamalardan. Ee, bu mamalardan arkadaşlar ben şey yapacağım. Ee, bir beş altı torba alacağım yavrulara. Aslında e, yakında Gürcistan'a gidecekler. Çok güzel ama. Çok güzeller. Sultan gerçekten iyi bakıyor. Ee, ondan sonra şey kalacak. E, şimdilik e, minik paça. Ondan sonra beyazlar bugün gidiyor arkadaşlar. Akşam yedide veriyorum Kahramanmaraş'a. Minik Azap'la şey kalıyor. Minik paça. Onlara verebilirim lan. Çok güzelsin ama ya. Maşallah baksanıza arkadaşlar. Çok güzel ha. Gerçekten çok güzeller. Yani bu sefer daha bir farklı oldu. Ee, bu yavrular. Oy. Oy oy oy. Dedeşine benziyor. Dedeşine benziyor. Çok güzel. Şu, şu çok güzel siması var. Maşallah. Sultan iyi baktı. Ondan sonra bu yavrular e, biraz daha iyiler. Bunlar bizi Gürcistan'da temsil edecekler. E, çok harika olacaklar. Bunların sizlere büyüdüklerini göstereceğim arkadaşlar. Da burası var. <laughs> Gelin bakalım. Ya bayılıyorum ya. Sabahları var ya kalkıyorum böyle. Heyecanla geliyorum onlara mama vermeye. Dur lan dur dur. Dur acıkmış dur lan dur. Öyle yapma eşşoğlu eşek. Öyle yapma, siz bugün gidiyorsunuz. Şunu doldurayım. Oluş. Beğendiniz mi? Oo çok acıkmışlar. Kuyruk bile sallamıyorlar. Lan minik paça. Minik paçaya bak maşallah. Görüyor musunuz minik paçayı? Bu iri olacak arkadaşlar. Bir dakika iri.
İri olacak, iri.
İri olacak. Evet şimdi. Ee, dün akşam düşündüm. Dün akşam düşündüm. Şimdi minik Azap'a. Ye, ye yemeni yemeni buraya bakma yemeni. Minik Azap'a ne isim koyacağım diye kuyruğa bak maşallah. Bu da aynı. Bunlar var ya bir çift böyle mermi gibi olacaklar. Dişi erkek. Kahramanmaraş hayırlı olsun.
Ee, o da kuyruk saracak. Zaten o sarıyor. Dün akşam düşündüm arkadaşlar. Dedim ki minik Azap madem bizde kalacak. Minik Azap çünkü dedim ya işaretlere inanırım. Yani Azap öldü, minik Azap dünyaya geldi. Aynı dedeye benziyor. Bu arada suratı Azat'a da çok benziyor. Ee, dedim ki onun ismi ne olsun? Şimdi Azap bizim için, için çok önemli bir isim biliyorsunuz. Çok nadir isimlerden. Azap çok her yerde duymayacağınız isimlerden arkadaşlar. E tabi bizim Azap'tan sonra, e tabi YouTube'da tanındıktan sonra e, çok Azap ismi koyuldu. Daha öncesinde var mıydı? Vardır mutlaka ama çok azdır. E şimdi oğul, oğul Azap'a maşallah çok güzel ya. Şimdi oğul Azap'a e, ne koyduk? Veliat. Ona Azap ismi koyduk. Ondan sonra oğlu var bir tane Azat. Mesela işte e, işte Azap, Azat, işte oğula Azap. Valla bunun ismine de düşündüm, düşündüm, düşündüm arkadaşlar. Dedim ki bunun ismi de Kasap olsun. Azap, Azat. Ne oldu lan? Doydunuz mu? <laughs> Fazla fazla koydum. Azap, Azat, bu da Kasap. Yorumlarınızı beklerim. İsmini Kasap koyacağım. Bak Kasap ismi çok da karizmatik bir isim ha. Kasap. Kasap adam resmen kasap. Öyle psikopat. Bunun ismi Kasap olsun mu? Ne? <laughs> Ulan karnına bak. Azat'a benziyor. Vallahi çok Azat'a benziyor bak. Bak aşım benim eşeğim. Babaş koşu. Babaşının paşaşı bu. Çok da tatlı. Ulan sen ne biçim yiyorsun? Ye oğlum ye. Sen ye büyü. Paça. Onun ismini de Paça koyacağım. Onun ismini de Paça. Babasının ismi. Bak arkadaşlar çok güzel. Ay, elini koyma. Al, elini koyma. Çok e, güzel bir mama gerçekten. Ne oldu lan paşa? Ne oldu lan paşa? Çok güzel ya maşallah. Uşum benim paşaşı. Ellere bak, ayaklara bak. Dedesinin aynısı ya. Mamayı çok güzel yiyorlar. Paşa? Paşa paşa. <laughs> Sen kime benzeyeceksin lan büyüyünce? He? Paşa paşa.
Kasap. Kasap. Vallahi minik Azap'a harika bir isim koydum. Kasap. Oy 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 oy. Yedi şişti, yedi şişti. Yedi şişti bu kanas. Kanas abisi kadar da büyük olursa var ya, bak göğüse bak, yemin ederim. Bak Azap'ın göğsünde tam bak şu göğsünde bak şöyle bir kıl var. Bak şuradan şöyle bir kıl gelir böyle, tamam mı böyle? Aynı ya. Dede Azap'ın göğsü arkadaşlar. Bak dede, dede Azap'ın göğsü. Bu eşeğin göğsü dedeşine benzeyecek. Ah, karnını doyurdu. Karnışını doyurdu eşek seni. Kasap. Azap soyundan kasap. Azap torunu kasap. Azatoğlu kasap. Kaşap. <laughs> Lan aynı dedeşi ya. Paşaşı yedin mi, karnını doyurdun mu? İyi hadi bakayım. Kovanın dibinde biraz bırakıyorum. Çünkü buraya geliyorum kovayla e, bir heyecanlanıyorlar falan. Köpekler doymuyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Hey hey. Oo. Ee, gelmişken hadi diyorum ya, bir yerlere şişmesin diye de onlara böyle bir parça döküyorum. Onlar da yiyor. Dün akşam ne oldu biliyor musunuz? Hey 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 hey. Tamam. Dün akşam Azat Azap'a bindi. Ee, Azap şu an karşılık vermiyor. Ama şöyle söyleyeyim yani, tamam oğlum Azat dur bırak. Bir gün e, Azap karşılık verecek. Tepesi atacak çünkü. Yani bir gün artık yeter diyecek. Bana öyle geliyor. Yani ikisi de babasının oğlu arkadaşlar ama Azat tecrübeli bir köpek. Yani e, Azap... E, dur ulan dur. Azap sana orada verdim yedin. Dur dur. Ya arkadaş bırak yesin Azat ya. Ya abi yapma şunu ya. Yani buradaki bütün köpekleri baskılıyorsun. Ya oğlum yapma şunu ya. Ya Yıldız zaten sen doymuyorsun. Tamam tamam tamam. Oo. Ya dün akşam da böyle yaptı. Azap karşılık vermedi. Bakın tam lafımın üstüne gördünüz mü? Bir gün dedim tepesi atacak. Daha şey yapamıyor. Bir gün gerçekten çok sinirlenecek. Bir gün gerçekten çok sinirlenecek. Ee, şu an bir artı tepesi attı, bir karşılık verdi. Bir gün gerçekten sinirlenecek ve ciddi anlamda tutuşacaklar. Bana öyle geliyor. Yani e, Azap şu ana kadar ilk defa Azat'a böyle yaptı.
Yani açık söylemek gerekirse tabii burada bir şey yok. Gördüğünüz gibi çektim ki yesin diye Azap. Ee, bunu görmek istiyordum. Eminim sizler de görmek istiyordunuz. Ee, bunu e, bir yandan e, gör, gör, görmek istemem tabii ki bu kavgaları ama bir yandan e, hep diyorum ya işte Azap'ın e, nasıl bir karakterde olduğunu, işte e, Azat'la ne yapacağını. Çünkü bunlar boğuşacaklar. Biz istesek de istemesek de fazla değil yani. Büyük ihtimal şu Ekim, Kasım, yani artık küçük Azap da biraz kendine gelmeye başlayacak. Bir tutuşacaklar öyle görünüyor. Çünkü Azat şey yapıyor. Küçük Azap da hiçbir şekilde geri vites yapmıyor. Hep söylüyorum arkadaşlar. Geri vites yapmıyor. Azat ona hep temkinli gidiyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü biliyor karşılık göreceğini. Bak şu an bu Azap'ın bunu yapması bir yandan iyi bir yandan kötü oldu. Çünkü Azat biraz daha temkinli yanaşacak ona. Ya da Azat manyak biliyorsunuz. İlla sen bana yanlış yaptın ben seni indireceğim diyecek. Azat da o. Ama bana soracak olursanız Azat da o arkadaşlar. Yani şu an yapamaz Azap. İmkanı yok, yapamaz. Yani Azap'ın rahat bir senesi var. Ee, bir sene sonra da Azat altı yaşlarına gelecek. Ee, Azat arkadaşlar e, boğuşmasın ya. Yani emin olun tepesi atsın. Bakın söylüyorum. Ya falancının köpeği beni ilgilendirmez kardeşim. Ya. Ben kendi köpeğimden Azat'tan bahsediyorum. Anlatabildim mi? Azat gerçekten tepesi atsın. Ciddi bir kavgaya tutsun. Çok sinirlensin. Karşısında köpeği öldürecek potansiyele sahip. Öyle bir hırs var. Acımasız arkadaşlar. Yani karşıdaki köpeğe e, yani bir katil potansiyeli var. Bak mesela Baba Azap'ta yoktu. Baba Azap çok kötü boğardı. Karşıda köpek var ya bir hafta yerinden kalkamazdı. Ama şöyle söyleyeyim. Aman diyene de daha üstüne gitmezdi. Ama kötü boğardı. Bak onu söyleyeyim. İlk, yani karşıdaki köpek aman diyene kadar canını okurdu yani. Yani yerden kaldırmazdı. Baba Azap'ın ağzı da çok sağlamdı. Çok ölümcül noktalardan tutuyordu. Mesela bir gün Azat'la boğuştular. Azat'ı şuradan tuttu arkadaşlar. Bak şöyle. Şu kaş var ya şuradan. Şöyle ince tuttu bir de şuradan. Tamam mı? Azat o kadar diyorum ya, Azat çok iyi dövüşen bir hayvandı. Çok taktik bilen bir hayvandı. Azat e, de, inanılmaz bir acı çekiyor o anda ve ne Baba Azap'ı ısırabiliyor ne hamle yapabiliyor. Baba Azap tam kilit noktadan tuttu Azat'ı.
Şey yapıyor. Oynuyor bildiğiniz. Müsaade etmiyor. Zaten kemer sağlam. Ee, ama Azat e, iyi dayanmıştı. Bakın geçen söyledim ben. Yani Azat baba azaplı azapı zorlayabilecek kapasitede bir köpek. Ben hep diyorum ya baba Azap işte burada gidip de işte çok iyi dediği köpekleri kapısının önünde paspas eden bir hayvan. Azap inanılmaz iyi dövüşüyordu arkadaşlar. Yani düşünün Azat baba Azap'ın en iyi dönemlerinde onu zorlayabilendi. Yani o yüzden küçük Azap şu an açık söylemek gerekirse Azat için bir çerez olur. Ama bir sene sonra şartlar değişir. Bir sene sonra o güçlenecek. Ekeleşiyor ya, çocukluktan da çıkıyor artık. Ve e, tabii eşit olmayacak. O zaman da Azat altı yaşına gelecek. Ama Azat benim tahminim sekiz yaşına kadar abi böyle makine gibi olacak yani. Ya bir sene sonra e, çünkü baba Azap'ın tam damarı ya. Tahminen Azat'ı yerden kaldırmayacak. Azap. Şu an ufak ufak geliyor işte gördüğünüz gibi. Ufak ufak karşılıklar veriyor. Ufak ufak. Yarın öbür gün bu tutuşmaya başlayacak. Bir iki dakika yapacak, bırakacak. üç beş dakikaya çıkacak en son. Benim tahminim ya, böyle söyleyince de Azat'ı, Azat da senin ya arkadaşlar. Azat benim canım ya. Azat benim ciğerim. Azat benim ilk göz ağrım. Ama burada tarafsız bir şekilde size anlatıyorum. Benim tahminim yani büyük ihtimal Azat bir, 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 bir yıl içerisinde Azat'ı bayağı ezebilir. Tamam neyse ben Azat'ı oraya koyayım. Şimdi bu tartışma kavga çıktı. Ben gittikten sonra içim razı olsun. Yıldız oraya girmek yok. Yavruların mamaları var. Artık sütün de bitti. Tamam mı kızım? Yavrular onu acıkıp acıkıp yesinler. Acıkıp acıkıp yesinler. Ee, sen giriyorsun, yiyorsun, aç kalıyorlar. Zaten Yıldız maşallah sen doymuyorsun. Bu boğazınla. Bugün Gurca gidebilir. Komutanımızı götürecek, bir yere bırakacak. Özellikle sordum. İyi bir yer mi komutanım? İyi dedi yani, orada bir sıkıntı yok. Tamam dedim ya, iyi olsun. Tamam dedi, ben bir bakayım dedi, sana haber vereyim. İyi bir yer olduğunu söylüyor arkadaşlar. İsmi Kasap. Eğer beğenirseniz yorumlarınızda bunu dile getirirseniz çok sevinirim. Herkese hayırlı günler. Ben geldim bugün yavruları çekmeye. İşte olan burada oldu. Ee, Azat'ı koyalım ki içeriye. Ben gittikten sonra aklım kalmasın. Ee, çünkü dediğim gibi arkadaşlar Azat şu anda küçük Azap'ı yani eğer ki ciddi anlamda bir boğuşmaya giderlerse bozar. Ee, küçük Azap da bozulmasın. Daha biraz daha büyüsün. Biraz daha büyüsün. Ee, önemli bir hayvan. Baba Azap'ın oğlu. Ee, bozulmasın. Bozmayalım. Hep bütün köpekler için aynısını yapıyoruz. Ee, o yüzden Azat'ı içeri koyalım. Herkese iyi günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.